Yemekler olsun, giysiler olsun, hatta takılar. Ne gerekiyorsa yaparız. Siz sadece bize bu şansı verin. Bize düşen her şeyi memnuniyetle yerine getiririz. O Shiv. Bir zahmet beni büyük babanla görüştür oğlum, olur mu? Onu bizzat ben davet etmek isterim.
Aa, biraz bekle Shiv. Efendim, ben bu akşam ablamla ve babamla konuşurum. Davetinizi bizzat iletirim.
Evet ama onlar Anandi kızımın kayınları aynı zamanda. Haliyle benim davet etmem gerekir.
Biz bir aileyiz. Daveti benim iletmemde kimse bir sakınca görmeyecektir. Bayramı sizin ya da bizim evde kutlamak o kadar önemli değil.
Tamam ama davetimi iletmeyi unutmayın, olur mu?
Tamam.
Sumitra kızım. Shiv'in bütün ailesi yarın bizimle olacak. Hazırlıkları ona göre yaparsınız, tamam mı? Önce evde dört dörtlük bir temizlik istiyorum. Terası da temizlemeyi ihmal etmeyin. Gena, pişecek yemeklerin hepsinden sen sorumlusun. Makana söylersin, o hepsini temin eder.
Uçurtma da lazım babaanne.
Elbette. Uçurtmasız olur mu? Abinle beraber çarşıya gider alırsınız. Canın ne istiyorsa onu al ama mutlaka rengarenk olsun.
Tamam, abimle gider alırız. Abi, göreceksin çok eğleneceğiz. Yıllar sonra ilk defa birlikte uçurtma uçuracağız. Aklıma gelmişken bu defa ipi ben tutacağım. Sen hep Anandi'ye tutturuyordun çünkü. Benim dokunmama izin vermiyordun.
<laughs> Tamam Nandu. Bu defa sen tutacaksın. Bu yıl Anandi Shiv'in uçurtmasının ipini tutmak zorunda.
Anandi abla biliyor musun? Jogo abim ve ben sizinkinden çok daha iyi bir uçurtma yapacağız. Hiç kimse Jogo abin gibi uçurtma uçuramaz. Değil mi abi?
Benim abim Shiv de çok iyidir. Uçurtma uçurmayı gerçekten çok iyi bilir.
İyi olabilir ama benim abim kadar değil.
Alo?
Alo abla? Telefonu neden bu kadar geç açtın? Bayram günü herkes hala uyuyor mu yoksa?
Hayır canım, sabah duasındaydım, o yüzden biraz geç açtım. Herkes uyandı. Ama kimsenin bayram kutlayacak hali yok. Siz burada olmadığınız için çok zor. Minu? Anandilere gitmek için biraz erken değil mi canım?
Anandi bir an önce gitmek için o kadar istekliydi ki biz de hemen çıkalım dedik.
Anladım. Size iyi eğlenceler. Biz de böyle idare ederiz. Yapabileceğimiz bir şey yok.
Niye moralini bozuyorsun? Biraz tatlı yap, ortaya çeşit çeşit şeker koy. Herkes hemen havaya girer.
Kimsenin ağız tadı yok ki Minu. Shiv ve Anandi ile geçireceğimiz bayramdı bu. Yapacak fazla şey vardı ama...
Gerçekten çok üzülmüş.
Günaydın. Anne, niçin bahçeye çıkıp biraz sabah yürüyüşü yapmıyorsun? Eminim çok daha iyi hissedeceksin.
Boş ver canım, yürüyüş yapmak bir şey değiştirmez.
Rica ediyorum anne. Dediğimi yap lütfen. Göreceksin, bu moralini düzeltecektir. Hadi kırma beni, hatırım için olur mu?
Tamam öyle olsun. Sırf senin hatırın için ama. Beni bilirsin, bahçede baban gibi mutlu olmak mümkün değil benim için. Bu babanın hobisi çünkü.
Ama Shiv ve Anandi ile mutlu olursun değil mi?
Anne.
Mahi, Alok, babacığım, dışarı gelin çabuk.
Tamam, geliyoruz.
Ne var?
Ha? Bu ne güzel bir sürpriz böyle.
<laughs> Gözlerime inanamıyorum.
Nasıl oldu da böyle çıkıp geldiniz ha?
Abi, yenge, bu ne sürpriz böyle? Sizi görmek gerçekten güzel.
Eksik olma kızım, berhudar ol.
Berhudar ol.
Vay canına Minu. Sen çok iyi bir oyuncusun.
Pekala millet, şimdi merakımızı giderin. Nasıl oldu da hep beraber geldiniz?
Bu Bayan Anandi Shivraj Shekhar'ın akıl ettiği bir şey.
Bunu dün gece Anandi akıl etti. Sabah erken çıkarsak vaktinde burada oluruz dedi. Bayramı önce burada kutlayacağız, sonra da Cetsar'da.
Eksik olma kızım. Sen benim duygularımı çok iyi anlıyorsun. Bunun için sana minnet borçluyum. Gerçekten. Bu bayramı dört gözle bekliyordum ben. Seninle ve Şivraj'la kutlamak için.
Bunu Anandi de çok istemiş. Zannederim bu yüzden bizden önce akıl etmiş.
Evet anne. Ben de bu bayramı sizinle kutlamayı çok istedim. Sizin burada mutsuz olduğunuzu bile bile ben nasıl mutlu olabilirdim ki?
Efendim müsaade. Oy kimleri görüyorum Bay Şivraş ve Bayan Anandi. Geldiniz demek.
Daha değil, gelmek üzereler. <laughs> Peki sen şimdi mutfağa gitme, kolları sıva. Anandi birazdan gelip seni teftiş eder.
Memnuniyetle efendim. Ama önce tatlı getireyim.
Şimdi bayram havasına girdik. Daha ne isteyeyim?
Berhudar ol kızım, teşekkür ederim. Sizin de bayramınız kutlu olsun.
Dün akşam aklıma gelmişti. İkiniz adına hediyeler dağıtabilirim demiştim. Ama bugün burada olmanız, bunu sizin yapmanız çok daha anlamlı.
Hadi o zaman diğer adetlerimizi de yapalım.
<laughs> Tamam.
Anne, babaannemi arayıp gecikeceğimizi söyleyeyim mi? Onu merakta bırakmasak iyi olur sanırım.
Evet, ara tabii. Onlar da sizden haber bekliyordur.
Alo, kimsin?
Babaanneciğim benim.
Neredesin kızım? Ne zaman burada olacaksınız siz?
Ben de bu yüzden aradım babaanne. Biz biraz gecikeceğiz. Şu an Udaipur'dayız.
Udaipur'da mı?
Ne zaman gittiniz?
Sabah erken yola çıktık. Bir süre burada kalıp akşam üzeri geri döneceğiz. En geç 4 gibi orada oluruz.
İyi kızım, iyi, tamam. Ayrıca Udaipur'a gitmekle en doğru olanı yapmışsınız. Yoksa ailenin yarısı burada mutlu, öteki yarısı orada mutsuz olabilirlerdi. Kayınlarınla geçireceğin ilk bayram olacağı için bu önemli.
Evet.
Çok önemli. Bu ilk bayram olduğu için kayınlarından uzak kalacak olman beni huzursuz ediyordu. Dinle. Israr ederlerse hayır demeyin, orada kalın. Bizden yana rahat olun, tamam mı?
Merak etme babaanne. Sen bunları düşünme. Orada olacağız. Şimdi telefonu anneme veriyorum.
Hanımefendi, öncelikle bayramınızı tebrik ediyorum.
Biz de sizin nezdinizde herkesin bayramını kutluyoruz. Dilerim ki en kötü gününüz böyle olsun. Hayatınızın her anı bayram tadıyla geçsin. Oradaki herkesi canı gönülden tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim hanımefendi. Bize verdiğiniz bu harikulade gelin için de. O kadar düşünceli bir kız ki. Mutluluktan başka bir şey düşünemiyorum.
Sizden böyle güzel şeyler duymak beni o kadar mutlu ediyor ki. İnanın bana göğsümü gururla kabartıyorsunuz. Bu arada yeri gelmişken beni bir konuda mazur görmenizi rica ediyorum. Size danışmadan, sizin fikrinizi almadan herkesi davet etmekle sizi zorda bıraktığımı biliyorum.
Ah ne demek? Siz bizim büyüğümüzsünüz. İçiniz rahat olsun. İnanın bana en doğru olanı yapmışsınız. Üzülmeyin. Anandi sayesinde düğünden sonraki ilk bayramı biz de aile olarak Shiva Anandi ile geçiriyoruz. Bundan daha güzel ne olabilir ki?
Tamam, öyle olsun. Dediğim gibi Udaipur'daki herkesin başımızın üstünde yeri var. Buyurun hepiniz Cessar'a gelin. Burada keyif dolu bir bayram geçirelim.
Ah, biliyorum. Minu mesajınızı bana iletmişti. Fakat bu mümkün değil. Yapacak çok işimiz var.
Sen de haklısın kızım. Başka bayram o zaman. Lütfen herkese bizden sonsuz saygı ve sevgilerimizi iletin.
Tamam, iletirim.
Natu, her şey hazır değil mi?
Evet efendim, hiçbir eksiğimiz yok.
Anandi, ilk geleneğimiz merdivenden çıkmak canım. Ablam bu geleneği geliniyle yerine getirmek için heyecanla bekliyordu.
Ömrün uzun olsun canım. Yaşadığın sürece yüzün hep gülsün. Berhudar ol.
Pekala. Kayınpeder olarak benim de yapmam gereken bir adetimiz var. Yoksa İran'ın yanında adımız bile anılmayacak. Berhudar ol. Bu da benden sana ufak bir hediye kızım.
Bu haksızlık. Kayınpeder için bir gelenek var da ama kayınbiraderin için hiçbir değeri yok. Ne evlilikten önce var, ne evlilikten sonra.
Mahi, şikayetini geri al bence. Çünkü kayınbirader için de bugün çok önemli.
Öyle mi?
Evet, otur şöyle şimdi görürsün.
Tamam, yapalım o zaman. <laughs>
Anandi, önce Mahi'nin alnına kına sür. Sonra da ona helva yedir.
Çok güzel olmuş yenge.
Şimdi de sen bu hediyeyi yengene ver.
Bu senin yenge, benden sana.
Mahi, gelenek bu kadarla bitmiyor. Sana da sürpriz bir hediye var.
Hediye mi dedin? Hani nerede?
Al bakalım.
Aa evet. Bu da motosikletinin anahtarı. Sana söz vermiştim. En kısa zamanda alacağım demiştim ya. İşte.
Biliyor musun abi? Sana aslında gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Ama bunu ifade edecek kelime bulamıyorum. Bana olan bu müthiş sevgin var ya, daha ne isteyebilirim ki? Sadece ifade edemiyorum.
Yeterince ifade ettin. Daha ne diyebilirim ki, ha? <laughs> Düğünde gençlerle dalga geçersen olacağı budur.
Sahi büyük baba, düğünde bizimle çok uğraştı. Ne var ki düğünden önceki yardımları için bir şeyi hak etti aslında. Motosiklet yarın burada olur.
Ne? Çok teşekkür ederim abi. Seni çok seviyorum. Evet.
Güle güle kullan.
Bütün adetler yerine getirildi mi? Her şey tamamsa bence artık yola çıkalım. Yoksa Cetsar'a vaktinde varmamız çok zor olur.
Ne? Cetsar'a gitmek için bu acele de neden?
Belli değil mi? Neyse, ben sana daha sonra izah ederim.
Bitmedi canım. Daha bir sürü geleneğimiz var bizim. Gel bakayım sen otur hemen şuraya. Anandi kızım. Sanchi için getirdiklerini verebilirsin.
Hediyelerini beğendin mi Sanchi? Tercihlerini arkadaşlarına sorup öğrendim. Hepsini ona göre aldım.
Anandi, geleneklerimiz bunu emrediyor. Shiv'in ayağına dokunman gerek. Shiv oğlum, bu senin Anandi ile ilk bayramın. Sen onun için ne hediye aldın?
Büyüklerimizin ayaklarına dokunabilirsin. Ama biz her konuda eşitiz. Bak ve beğenip beğenmediğini söyle.
Biliyor musun? Çocukken ne zaman çarşıya insem bunu yapardım. Kendimi bu bileziklerden almak için can atardım. Neden bilmiyorum ama ben çok seviyorum.
Kesariya Balamu avo.